Hepinize merhaba arkadaşlar. Deniz kanalına hoş geldiniz. Bugün İstinye'ye gidiyoruz ve çanta, yani çanta seçip çanta içine bir şeyler koyacağız. Ve bu da var ama ben hangisi seçeyim çok kararsız kaldım. Şu çok hoşuma gidiyor, rengi pofudukluğu falan. Bu da gidiyor ama bu biraz ufak gibi içi. O yüzden ben bunu seçiyorum. Bu arada arkadaşlar birazcık hastayım. 3 gündür falan. Neyse, ilk olarak şöyle çok tatlı pembiş bir cüzdanımı koyacağım. Kurdeleye aşığımdır. Hemen içini açalım. Tamam, cüzdanımı koydum. Şimdi şöyle bir tane falım sakızı koyacağım. Bunu da koydum. Evet arkadaşlar, şimdi bakım ürünlerine geçelim. Şöyle gloss gibi bir şey koyacağım. Yani gloss diyelim buna kısacası. Çünkü dudağım çok kuruyor. Ruj da denilebilir. Bilmiyorum işte, böyle bir şey. Çocuk için bu arada o ruj. Şöyle bir tane el kremi. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle çok minik bir minyatür parfümümden koyacağım. Ama benim böyle küçük bir parfüm vardı. O çok yer kaplıyor diye bunu boşalttım. Allah'ım, keşke siz de koklayabilseniz. Aşığım ben bu kokuya ya. Hem çok da yer kaplamaz. Bunu da koyalım. Evet, sonra şöyleciğime numaralı güneş gözlüğüm. Hemen bir takayım, size göstereyim. <laughs> Numaralı ama. Arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Ben bunu dışarıda takacağım. O yüzden bunu çantama koymayacağım. Ve arkadaşlar bir adet de şu. Ve son olarak da son bir dokunuşumu daha eklemek istiyorum. Bir de arkadaşlar son bir dokunuşum daha çok ağır. Çünkü Allah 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 koyamadım. Allah ay koyamadım bunu. <laughs> Neyse arkadaşlar, gerçekten son dokunuşum şu parfümdü. Tamam. Şimdi bunu kapatacağız ve bana iyi eğlenceler dileyin. Bye bye.